Siyah tayt neon like Yılan type bu kız Fenalar fenalar Tık follow tık like Yürürüz imkan varsa kısmet Şişirme kendini kasma az dur Fenomen instagramda aklım varsa Kendine sakla sakla Komalarda baba komalarda illa alırım seni kovalarsam Localarda suit odalarda cin çıkar Üç kere iyi ovalarsam Koy bir duble daha koy yavrum Sar bir tane daha Canım. Yine ver numaranı git biz sizi ararız Belki birkaç beden büyükeliriz Size hey, hey. uymuyorsa erkenden kaçarız Boştur kurtardın paçanı Bize dert değil cidden başarı hey. Bana gel seni her şekilde taşırım hey. Para biter tabi her şeyin aşırı hey. İlk çeksem hız 180 hey. Hissettiririm hissetsem hey. Sus ben bilirim her dilden hey. Söz konuşacağım hep kalbimden hey. Takvimime bakıp döneceğim hey. Ama sessiz ol görmesin yengem